Welcome to Mobile Legends!
Yeni bir video herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün Miya ile birlikteyiz.
Smash them!
Dedim bir Miya patlatayım. Gold koridoru kaldı. Rakipte de Layla var. Hadi dedim eski hero'lar olsun, bir Miya oynayalım.
Unstable network.
Kararsız pink diyor. Eyvah eyvah. Tamam, buna çok yardım ettik. Hemen uzayalım. Abi Layla da sağlam bir hero. Bu ara Layla kasıyorum zaten.
Elves shall unite.
Şimdi menzilden o döver ama yakına girersem de ben döverim. Evet. Aynen bu şekil. <laughs>
The new moon will always rise.
Abi ilham bambaşka bir şey ya. Gerçekten. Mia'ya da çok güzel yakışıyor. Fakat ben bu maçta bir şey yapacağım. Kritik build yapacağım. Normalde kritik build yapmıyorum.
Ally has been slain.
Kritik build'e geçeceğim.
Okay. An enemy
Çok güzel. Olur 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 olur. Sende kalsın, sıkıntı yok.
ally has been slain.
Herkes ölmüş dayı. Abi bizim takım niye böyle oldu ya?
I've seen the moon went dark, and the dreadful darkness follow.
Bir geri çekileyim, ilham yok, döver valla. 7 saniye ilhamım geliyor. Şu arkadan dolaşacağım. Ah, kesemedim.
We were favored by the moon before we became outcasts.
Böyle geri çekilelim. Evet chat. Beğeni atmayı unutmayalım. Abone değilsek abone olursak da çok sevinirim.
Understood.
XP'yi Estes tutuyor şu an.
Hope is our deepest bond.
Gel gel. Şunu kes. Heh.
The turtle. The enemy has slain the turtle.
Turtle gitti, ona bir şey yapamayız zaten de. Carmilla XP tutsaydı çok daha iyi olurdu bu arada ya.
Lan ulan son anda bana vurdu ya. Ulan bana oldu ya. Dedim ki şunu bir tutayım. Bir dedim W atayım. Ultiyi salladı direkt ya. Ayıptır ya.
Embrace the darkness to fight the darkness.
Bunların XP'de kim oynuyor? Alucard. Thank you. Bedocum ya. Adam adam.
We are worthy of the freedom and honor we fight for.
Roger nerede oynuyor? Aha yok, Alucard. Alucard XP'ymiş evet.
We are left alone.
Abi house alacağım öncelikle.
We shall win swift and focused.
Uy, güzel girdik içeriye. Lan geliyor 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 geliyor. Geliyor. <laughs> Güzel aldık abi killleri.
We will do everything for this land.
İlhamımız da gitti ama olsun. Gusion güzel düşündü bu arada. Direkt üzerime gelip taş bastı, W'ları geri çekti. Yer Anadolu çocuğu yemez. Şimdi şu house'u tamamlayayım. Canavar avcısı almayacağım. Bunun yerine acil bir doğa koyacağız. Çünkü rakipte 1, 2, 3, 3 tane AD vuran karakter var. Bunlara ölmememiz lazım. Olayla açılmaz baba, olayla. Aha buraya gitmiş.
We are worthy of the freedom and honor we fight for.
Gel gel gel, manyağım var gel. Ulan yuh be.
Embrace the darkness to fight the darkness.
Abi 8 asist nedir ya? Taradım etrafı.
We will do everything for this land.
Ama 8 asist de biraz şov be abi. Ya her oyunda asist manyağı olmayı başarıyorum ben. Seviyorum bu asist almaları.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Güzel, Layla'yı kaçırdık. Yalnız oyun sonunda savaşçımız olmamasına rağmen yine iyiyiz abi.
I've seen the moon rise and the dreadful darkness follow.
Estes'imiz var, Carmilla'mız var.
Ona saldıracağım evet de.
Initiate
Swift and focused.
İlhamı açıp güzel taradım. Canları çok az. Ama neredeler? Burada kimse yok da şuraya girdiler galiba. Ya da gittiler bilmiyorum.
The new moon will always rise.
Your team destroyed a turret.
Güzel. Alucard çıkmış buradan. Layla da çıkmış.
We take our share of responsibility.
Güzel, devam. Bir anda çalıdan vurdu çakal ya. Abi Turtle'a girelim. Buraya ben alırım. Sıkıntı yok.
We shall wait the night
Gel. Gel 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 gel.
Request backup has been slain. Initiate retreat.
We were favored by the moon before we became out.
Yalnız farmım çok iyi ya. Diğerlerine göre bayağı öndeyim.
We are left alone.
Bunu ben alayım hemen.
Watch out for ambush.
Elves shall unite.
Your team destroyed a
Oğlum adamlar da üzerimize oynamıyor. Bak bu da çok enteresan ya.
Understood.
Onlar da üzerimize oynamıyor. Biz de kaldık böyle. Ne yapacağız?
Hope is our deepest bond.
Ult is ready.
Gene önüme biri çıkacak. Muhtemelen ilham açacağım da. Ama nerede?
We were favored by the moon before we became out.
Güzel. Hemen şuradan bir doğa kapatalım kendimize.
Launch attack. Back.
All mind on the hour.
Gayet güzel. Öf. Gelmiyor. <laughs> Alucard gelmedi.
Is our deepest bond.
Yar abi burayı. Yar yar yar. Dördü ölü zaten.
Is not ready.
Kule patlayacak. Tamam.
Team destroyed a turret.
Bence geri çekil. Minyon kalmadı.
To the elves.
Gidelim Lord'u alalım.
Launch attack. Okay. Ult is not ready.
Bedo salonu Bedo.
Swift Focus.
Öf. Gel gel. Hadi bitirelim ya. Hadi bitirelim.
I've seen the moon went dark, and the dreadful darkness followed.
Normalde bitirmeyecektik de.
Embrace the darkness, fight the dark.
Aa, bitiriyorum ben. Aklınızı helal edin. <laughs> Yani bugünün videosu biraz kısa oldu ama başka zaman telafi ederim.
Victory!
Güzel bir maçtı. Enteresan da bir maçtı yani. MVP kapmış mıyız? Evet, MVP'yi kapmışız abi. 37 yıldız olduk. Herkes bronz yemiş, şuraya bak. Böyle herkese like atalım. 43K hasarımız var. 16K kule hasarı, %74 takım savaş oranı. Nişancının takım savaş oranına baksana, kafayı yersiniz. Güzel bir maçtı. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.